Evet. Nefes kesen geliyor. Bakalım gelecek mi? Evet, bekliyoruz. Şuraya bakın. Oha. Buradan böyle gidecekler. Te o yukarı çıkacaklar. Aga binsem mi lan? Bu arada para falan. Para verdim, okul gezisi bu arada. Haberiniz olsun. Aa, niye gelmiyor lan bu? Aa, geliyor galiba. Harbi geliyor. E, geliyor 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 geliyor. Gidiyorlar. Oha. Abi oha.
Yoksalar sıraya baktım biraz sıraya
Wow. Şurada üç yüz altmış atacaklar şimdi. Oy. Şimdi oradan çıkacaklar, burada duracaklar işte. Oha. Çok fena. İnsan mı lan acaba? <laughs>